Eğer sen istersen senin yerin, senin makamın Allah'ın yanında nedir? Böyle düşünürsen, acaba ben Allah'ın yanında nasıl bir insanım? Bir müminim. Allah benden razı mıdır, razı değil midir? Böyle herkes düşünmesi lazım tabii mümin olarak. Böyle düşünüyorsan şuna bak. Allah seni nasıl kullanıyor? Ona bak. Allah ne şekilde seni kullanıyor ise senin makamın, senin Allah'ın yanındaki karşılığın odur. Eğer Allah devamlı olarak sen kendi namazına dikkat ediyorsun, Allahu Zülcelal'in İslam dininin kuvvetli olması için hizmette bulunuyorsun. Bu şekilde Allah seni kullanıyor ise demek ki Allah senden razıdır. Senin Allah'ın yanında bir yerin vardır. Eğer neuzubillah hep gafletle, hep vaktini yaramaz şeylerle geçiriyor ise o zaman bil ki Allah seni bir kenara atmış, senden razı değildir maalesef. Kendimiz ne şekilde olduğunu bu şekilde anlayabiliriz.